Kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın en hayırlı 10 günlerini ihya etmekteyiz. Dünyada en hayırlı olan günler Zilhicce'nin ilk 10 günleridir. Annenizden doğduğunuz günkü gibi tertemiz olmak istiyorsanız eğer, bu 10 gecede bu 5 ameli kesinlikle kaçırmayın. 10 geceye yemin ederek Yüce Rabbimiz bizleri ikaz ediyor. Yani bu 10 gecede büyük bir ikaz var. Ehemmiyet vermiş ki Allah Subhanahu Teala kasem etmiştir. Bu sebeple Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayru eyyâmid dünya eyyâmul aşr. Dünyanın en hayırlı günleri Zilhicce'nin ilk 10 günleridir buyuruyor. Yazıklar olsun Zilhicce'nin 9 gecesini oruç ile geçirmeyenlere buyurmuşlardır. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zilhicce ayının ilk 10 gecelerinde lambaları söndürmeyerek ihya etmemiz ile ilgili bizleri ikaz ediyor ve bu gecelerde ihya etmeden ibadet ve taat yapmayanlara kesinlikle mahrum bırakılmış olarak yazıklar olsun buyurmuşlardır. Kardeşlerim, Allahu Teala katında bu 10 günden daha hayırlı günler yoktur. Peki Zilhicce ayının ilk 10 günün değeri nedir? İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet olunan bir hadis-i şerifte Buhari naklediyor, sahih bir hadis. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Allahu Teala nezdinde Zilhicce'nin ilk 10 günlerinde yapılan amellerden daha üstünü ve kendisine daha sevimli başka bir gün yoktur. Bunun üzerine sahabe-i kiram, ya Resulallah, Allah yolunda cihatta da bu benzeri günler yok mudur diye buyurunca Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hayır yoktur buyuruyor. Ancak Allah yolunda malıyla canıyla cihada çıkıp da şehit dönen kimse müstesna. Yani kardeşlerim, bu 10 gecede yapılan ibadetler en üst seviyelerdedir. Sevabınızı kat be kat artırır. Peki bu 10 günlerde hangi amelleri yapmamız daha evla olacaktır? Evvela bir namaz. Kardeşlerim, namaz kılmayanlar namaza yönelmeli. İkinci olarak teheccüd vakitlerinde teheccüd namazını kesinlikle kaçırmamaları lazım. Çünkü bu gecelerde teheccüd vaktinde kılınan namazda Allah Subhanahu Teala kula cevap verir, hitap eder. Bu sebeple sünnet namazlara dikkat edeceğiz. Kazası olanlar kazasını kılsınlar ve Zilhicce ayında kılınacak bir namaz var. Birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü kılamadınız, dördüncü günü fark etmez. Zilhicce'nin ilk 10 gününde bir gecede bu namazı kılabilirsiniz. Namazın kılınış şekli nasıl? Peki keyfiyeti nasıl? Bunu Hazreti Ali radıyallahu anh bizlere Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan bildiriyor. Zilhicce'nin ilk 10'u girdiği zaman ibadette gayretli olun. Çünkü o günler Allah-u Teala'nın faziletli kıldığı ve gecesinin hürmetini gündüzünün hürmetine eş yaptığı günlerdir.
Her kim 10 gecelerden birinde gecenin son üçte biri kaldığında 4 rekat kılar, her rekata bir Fatiha, birer Felak, Nas, 3 kere İhlas Suresi ve sonra da Ayetel Kürsi okur ve bunu her rekatta tekrar eder. Namazını bitirince ellerini kaldırarak Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhane zil kudreti vel melekut, Subhanallahil hayyillezî la yemut, La ilahe illa huve yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. Subhanallahi rabbil ibad vel bilad velhamdülillahi hamden kesira tayyiben mübareken ala kulli hal. Allahu ekberu kebira. Rabbuna celle celaluhu ve kudretuhu bi kulli mekan. Bunları zikrettikten sonra daha sonra dilediği şeyle dua ederse şüphesiz bu kimseye haram olan Beytullah'ı hac etmiş, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret etmiş ve Allah yolunda cihat etmiş kimseler kadar sevap ihsan edilir. Bu kişi Allahu Teala'dan ne isterse mutlaka kendisine verilir. Bu namazını 10 gecenin her birinde kılarsa Allahu Teala onu Firdevs-i Ala'ya yerleştirir. Kendisinin de her günahını siler ve ona bir münadi tarafından geçmiş günahların silindi, amel işlemeye yeniden başla denilir. Arefe günü olduğunda gündüzü oruca niyet eder, gecesinde de bu namazı kılar, bu duayı yapar ve Allahu Teala'nın huzurunda çokça yalvarış yakarışta bulunursa Allahu Teala, ey meleklerim şahit olun ki gerçekten ben bu kulumu bağışladım ve onu beytime hac yapanlara ortak ettim buyurur. Bunun üzerine melekler namazı ve duası sayesinde Allahu Teala'nın bu kuluna verdiği nimetlerden dolayı çokça sevinirler. Evet kardeşlerim, Zilhicce'nin ilk 10 gününde bu namazı kılın. Peki nasıl kılacaksınız? Özetle anlatayım. 4 rekat ikişer ikişer olarak kılabilirsiniz. İlk rekatta bir Fatiha, bir Felak, bir Nas, 3 İhlas Suresi ve bir Ayetel Kürsi'yi okuyacaksınız. İki rekatta da bu şekilde yaptıktan sonra selam vereceksiniz. Tekrar ikişer defa kılabilirsiniz. Her iki rekatın ardından da selam vereceksiniz. Ardından da bu okumuş olduğumuz duayı edeceksiniz. Allah Subhanahu Teala sizin duanıza icabet edecektir. Bu namazı gecenin son üçte biri kaldığı zaman kılacaksınız. İkinci bir amel ise oruç. Kardeşlerim, Zilhicce'nin ilk 10 günü orucunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hiç aksatmamıştır. Hafsa anamızdan gelen bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman şu dört şeyi terk etmedi buyuruyor. Bunlar fecirden evvel 2 rekat namaz, her aydan 3 gün oruç ve Aşura günü orucu ve Zilhicce'nin ilk 10 günü orucu. Ebu Derda radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, Zilhicce'nin ilk 10 günü oruç tutmaya, çok dua etmeye, istiğfar ve sadakaya devam edin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim şöyle diyordu. Bugünler Beytullah'ı, Mescid-i Haram'ı ve kıymetli beldeleri ziyaret günleridir. Kardeşlerim, Zilhicce ayında 9 günde bu 10 günü oruç tutabilirsiniz ki özellikle Arefe günü. Tutamayanlar ise Perşembe ve Pazartesi orucu tutarak Arefe gününü de oruçla geçirebilirler. Bunlara ehemmiyet gösterin. Çünkü Zilhicce ayının bir günü orucu, bakın ilk günlerinde tutulan oruç bir yıl oruça bedeldir. Gecesini bir gecesini ihya etmek, Kadir gecesini ihya etmek gibidir. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bunu bildiriyor. Bu geceleri ihya edelim, oruçla geçirelim. Allah subhanehu teala Hazreti Musa aleyhisselama münacaat sözü vermişti. Ve Musa aleyhisselam bunun üzerine 30 gün oruç tuttu. Bu 30 gün orucu tuttuktan sonra ağzının kokusunu giderebilmek için bir misvak edindi ve o misvak ile ağız kokusunu giderdi. Ardından Allah subhanehu ve teala Hazreti Musa aleyhisselama nida ederek, ey Musa, bilmez misin ki benim katımda oruçlunun kokusu mis kokusundan daha hayırlıdır buyurunca Hazreti Musa aleyhisselam bunun üzerine normalde 30 gün orucu Zilkayde ayında tutmuştu ve 30 günün üzerine Zilhicce ayının ilk 10 gününü de oruçlu geçirmiştir. Ve Allah subhanehu ve teala Hazreti Musa'ya Zilhicce ayında tecelli etmiştir. Kardeşlerim, 3 sadaka veriniz. Çünkü Ebu Derda radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette söylediğimiz gibi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu ayda çokça sadaka veriniz buyuruyor. Sadakalar günahlarınızı def eder, beladan korur, muhafaza eder. Ki Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan, bakın her gecesinde yapılan bir amel için 700 sevap verilir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka nedir? Güler yüz sadakadır, güzel ahlak sadakadır, sıla-i rahim illa parayla değil ki 1 lira bile vermeniz sizin için sadakadır. Bu bile yetebilir. Her bir amelinize 700 kat sevap eklenir. Dördüncü olarak ise tekbirler, tehliller ve tahmidler. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. مَا مِنْ أَيَّامٍ أَعْظَمُ عِنْدَ اللّٰهِ وَلَا أَحَبُّ إِلَيْهِ مِنَ الْعَمَلِ فِيهِنَّ مِنْ هَذِهِ الْأَيَّامِ الْعَشْرِ فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ.
Allah indinde Zilhicce'nin ilk 10 günlerinde yapılan amellerden daha üstünü yoktur. O halde bugünlerde tehlili, la ilahe illallah, tekbiri, Allahu Ekber ve tahmidi, elhamdülillah zikrini çoğaltın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Kısaca bu zikri böyle dile getirebilirsiniz. Bu gecelerde, bu günlerde bu zikri çoğaltın ki zaten Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Teşrik tekbirlerine intisaben şimdiden zikirlere başlayalım. Ve beşinci olarak kardeşlerim, bu hususu da sizlere dile getirmek istiyorum. Ramazan ayında itikaf edemeyen kardeşlerimiz, Ramazan ayındaki itikafın kazası olarak, bakın İmam Rabbani Hazretleri bir talebesine şu uyarıda bulunuyor. Ramazan ayında yapmadığın itikafın yerine Zilhicce'nin ilk 10 gününde itikafın kaza niyetini getirerek itikafa gir. Bugünlerde Allah'a yalvar, yakar, yakarışta bulun. Şükür ve hamdını artır ki Allah seni affedecek. Bugünler bağışlanma günleridir. Allah Subhanahu ve Teala'ya yönelme, dönüş günleridir. Bunları kıymet bilelim. Bu geceleri boş geçmeyelim. Geceleyin ağlayarak ellerimizi açıp Rabbimize yalvarıp yakaralım, dua edelim. Allah Subhanahu ve Teala icabet edecektir. Rabbim tüm ümmeti Muhammed'e bu Zilhicce'nin ilk 10 günlerinde bu amelleri işlemeyi nasip eylesin. Hepimizi, tüm Müslümanları annelerinden ilk günkü doğmuş gibi masumiyetli bir şekilde tüm günahlarından arınarak hayatına yeni bir tertemiz sayfa ile başlamayı nasip eylesin. Yüce Rabbimiz her şeye hakkıyla güç yetirendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, âl ve ashabına salat ve selam olsun.